Gelemedi ve bu savaşı artık yapmak istemiyor muhtemelen Five Ronin derken uyutmayı başardılar ve Nautilus'u aldılar. Bu ilk skor. Freljord karşılaması boşa gitti. Oncan yine arkada Bollu'yu bulmaya çalıştı. Bollu'nun üzerine Umut da geliyor. Sersemletme de geliyor. Bollu düşecek mi?
Çok geç arındır.
Arındır güzel geldi. Armut bu arada diğer tarafta yalnız hayır Oncan. Oncan arka tarafta Bollu'yu bulmayı başardı. Üçüncü skoru da aldılar.
Umut. Oncan zıpladı Ferret'in üzerine. Ferret'i bayağı uzakta tuttular, alabilecekler bu baronu.
Hatta kesecekler gibi duruyor.
Ferret düşecek hatta. Ultisini kullandı Ferret ama Oncan kovalamaya devam ediyor.
Oo!
Ve Oncan saçar tohuma tıklamasına rağmen Ferret'i göndermedi. Baron burada Five Ronin'in.
Robin şimdi yukarı doğru geliyor. Ve Oncan ultiyi aldı.
Altı oldu.
Eksek ultimatomu kullanılacak mı şimdi? Evet kullanıldı. Ve Robin'in de gelişiyle beraber Robin henüz beşinci seviye olmasına rağmen otomatik saldırı hem skoru aldırıyor. Arkaya yalnız Oncan arkaya saktırıyor. Önden çok erken bir sıçra. Oncan'da da var o sıçradan. Azir ultisi bir işe yaramadı. Arkadan Galio geldi. Çuzu'nun da başı dertte. Rion'un de aynı şekilde. İkinci skorda geldi. Üçüncü skorda geliyor gibi burada. Dark Passage'in kaderi belirlenmiş oldu. Five Ronin günün son karşılaşmasını kazanıyor.
Oo!
Oncan'ın harika performansının omuzlarında.
Robin'i yakalamak istediler. Robin'i yakalamayı da başardılar. Bakalım savaşın devamı gelecek mi? Ulti çok güzel geldi ama Tolerant anında eridi. Robin'i aldılar şimdi arka tarafta. Robin'in şu an ultisi yok. Ragnar içeri girdi. Brolly'nin canı azdı ama Ragnar arada yakalandı. Oncan devreye giriyor. Oncan'dan ilk skor. İkinci skor. Üçüncü de geldi. Arada bir tanesini çalmış bu noktada Robin ama Oncan dağıttı orayı.
Yaz Ragnarok'u alamadılar henüz.
Kendini hızlandırdı.
Şimdi Alev Ejderi. Hayır, Sejuani almayı başardı Robin. Bu görevi de kaptırmadı rakibine.
Oncan kovalayacak.
Oncan içeri girecek şimdi. Oncan'ı hızla eritemezlerse eğer Oncan arkada skor ve skorlar almayı sürdürecek. Şimdi Galio ultisi geliyor. Ultimatum geldi Oncan'dan. Wukong da düşüyor. Okancı atışını da takip etti. Çıldırmış bu çocuk.